Şimdi yeni moda yüzünü kapatma. Allah cızırtınızı verecek ya. Bir gözüken yeriniz yüzünüzdü zaten. Onu da kapatın, sağda parmaklarınıza bakalım. Saçlarınızı da indirin ağzınıza kadar. Hıy.
Şimdi şöyle düşünün. Aktif kullanıcısınız, tamam mı, sosyal medyada? Ve her gün bir şey paylaşıyorsunuz. Her fotoğrafta <laughs> falan mı olacaksınız? Yani bazen insanlar yeni arayışlara girebiliyor. Yani evet, o dudak büzme çok üzebiliyor bazen ama bazen saçmalıklar güzel.
Aa, benim en sevdiğim kedi götü dudak. Bak şu. Bu arada kızlar diye genelleme yapmayalım. Bizim alt suratlılar da öyle yani. Götün bir şeye benziyormuş gibi bir de poz veriyor.
Hashtag blue eyes, hashtag eye, hashtag eyes, hashtag blue, hashtag where is my noise, hashtag Nurindi, hashtag çok soğuk, hashtag baba hırkası forever, hashtag cold, hashtag yarım surat, hashtag yarım surat forever. <laughs> Fotoğraflardan çok beni bu açıklamalar bitiriyor.
Dudak büzmeye alışmıştım kardeşim. Bundan bir altı sene önce garip gelse de şu aralar yadırgamıyorum. Ama kardeşim şu ne? O fotoğrafın çekilme amacı ne? Geri zekalı mısın sen? Ya da bu şekilde yüzünü kapatmanın mantığı ne? Siz mal mısınız?
Şimdi burada kızlara laf atmayın. Siz de aynısını yapıyorsunuz. Baba siz ne yapıyorsunuz ya? Gül geç. Bak böyle bak. At bunu. Bu ne? Ne yapıyorsun sen? Neyin peşindesin dayı?
Hayır hayır, sigarayla olmamalıdır. Hafiften bir yan duruş. Kirpikler güzel görünüyor. Dudaklar biraz öne. Şaşırma ifadesi.
Ya ya doğru düzgün bak ya da gülümse. Böyle yapınca. Böyle yap. Eline ne geçiyor? Ya da bu ne? Sinirleniyorum. Vallahi sinirleniyorum.
Farklı pozlar vermeye çalışıyoruz. O da yanlış anlaşılıyor.
Bir de şey var. Fotoğraf çekiyor aynadan. Suratı yok. Sonra kalçasını falan belli etmeye çalışıyor. Omurgası kırılacak. Hani götün falan yoksa söyle, benimkinin yarısını vereyim.
Fuhuştan mı yakalandın amına koyayım? Suratını niye kapatıyorsun ya? Hayır, utanacağım bir şey mi var? Neden yani? Şu neden ya? Fuhuştan yakalandıysan söyle bilelim.
Abi kızlar bu olayı çok abartı. Bak örnek veriyorum. Kız bunu çekmiş Instagram'a atmış. Ve altına da bir yazmış ki, bebeğim çok güzelsin. Lan kızının götünün bile itibarı var. Benim yok o kadar. Bak bir de şu var. Ağzını ortasını kürekle uğraş.
Kendinizi böyle güzel sanıyorsunuz ama olmuyor kızlar. Böyle öpücük atarak seksi olmuyorsunuz. Ya da yüzünüzü niye elinizle kapatıyorsunuz anlamıyorum. Bana açıklar mısınız bunu? Tamam, benim de var. Ama eskidi.
Anneanne, kızlar nasıl resim çekiliyorlar?
Hinyo minyo eder, at gelirden gider. Aman, aman kızlar, aman kızlar, oğlanlar bayılmış kızlar.
Ne kadar saçma. Çünkü şu anda eski fotoğraflarıma bakıyorum da ne yaşamış olabilirim acaba? Şu nedir? Ya da bu? Ya bu? Hayır, ne yaşadım acaba? Utandım ya.
Kızlar gelin gelin bir selfie çekelim, gelsenize ya. Şu arka tarafa baksana, tuvalet manzaralı. Çekiyorum. Kızlar bir dakika, yüz felci oldum galiba. Çekme, kapat.
Merhaba, ben geldim. Dudaklarımı botoks yaptırdım da. Çok fazla konuşamıyorum, hani oynatamıyorum. Ama yakışmış sanki, değil mi? Ben beğendim.
Arada ben de bunu yapıyorum. Eğlenceli oluyor. Benim anlamadığım konu şu. Erkekler bu kadar çok şikayet ediyor ki bu konuyu. Ama beğeniyorlar. Beğenmeyin tepki olarak siz de. Ha, bir de arada eğlenceli oluyor. Siz de deneyin.
Şu parmağı şuraya koyup topuğunu havaya kaldırması. Bu nedir ya? Amaç ne?
Bugün de böyle. Sen bütün gün böyle misin amına koyduğum kızı?
Bütün pozlara eyvallah ama şu nedir? Böyle yapıyorsun da böyle. Bak o dudağını öyle yapacağına git dolgu yaptır ya. Daha kolay. Artık ben de öyleyim. Yakıştı mı sizce?
Birinci kural, dudağını büzeceksin. İkinci kural, eli omuza koyacaksın. Üçüncü kural, eğer buralarda bir sivilcen varsa kamerayı o açıyla tutacaksın. Ha bir de eğer yüzünde kötü görünen bir nokta varsa koş bir fondöten sür gel. Tamam.
Gerçekten mi? Aynı bunun gibi değil mi?
Şimdi onların nasıl poz verdiğini göstermem için bunları yapmam lazım. Bu da bana yakışmaz. Bizim köyde böyle yani. İşinize geliyorsa artık, anlatabildim mi? O dudakları büzmesen her şey daha güzel olacak be köylü kızı.
Gerçekte var olan. <laughs> Hava soğuk. İyi geceler.
Bir böyle çek, bir böyle çek. Böyle çekince ne oluyor? Yani ne oluyor yani? Bir de şöyle çekeyim.
Şimdi beylere çok deniyorsunuz diyorsunuz da çoğu yerde haklılar abi ya. Ama biz kızlarda da bir mükemmeliyetçi zihniyet var. En iyi fotoğraf diyoruz. Tripten tribe giriyoruz. Şekilden şekile. Ama şöyle bakıyorum yolda selfie çekenlere de harbiden adamlar haklı.
Her şeyi geçtim ama şu poz nedir ya? Bu ne ya? Bu nedir? Buradaki amaç ne? Onu çözmeye çalışıyorum.
Hay senin dudağına sokayım deme isteği uyandırıyorsunuz.
Ama bakın şunu yapmadım değil. Ne yapayım, eğlenceli oluyor.
Her şeyi anlıyorum ama şunu asla anlayamıyorum. Bu nedir?
Yani olmuyor.
Cidden bazılarında o kadar haklısınız ki o kadar haklısınız yani. Geçen okulda bir tane kız ağaca sarılmış böyle. Sanarsın ama Brad Pitt'e falan sarılıyor, böyle poz falan vermiş. Abi gerçekten merak ediyorum, o bir ağaç, neden bu poz? Sorsam bir tane fidan diktim mi diye, yok.
Hayır, hiç anlamıyorsunuz. O kızların orada poz vermelerinin sebebi havalı gözükmek. Tumblr girl, değil mi? <laughs> Favori pozum şu. <laughs> Tam bir özürlüye benzedim değil mi? Şuna da bayılıyorum. Bir de şu var. Şu. Bu.
Hı? Ya şu tip kızlar vardır, hem cinslerini kötülerler. Erkeklerin gözüne girmek için inanırlar buna. <laughs> Ama bu başlıkta artık <laughs> kız böyle anlatıyor, taklit yapıyor, dalgasını geçiyor. Sonra baktım ve kız kendi profil resmini tarif etti. <laughs>
Ya bir dakika. Bu kategoride erkekler bin kat daha iyi. Özellikle kaslı erkekler. Yorulduk. Günaydın. Kankalarla rakı masası. Ama bir dakika. Bugün de böyle fotoğrafını unutmayın. Tamam, orada belki kendisi poz vermiyor ama o jackler mekler. Hmm, haksız mıyım? Haklıyım.
Ya hadi her şeye geçtim de. Bu nedir? Bunu bana bir açıklar mısınız? Bu nedir? Ya peki bu nedir bu bu? Yani bunları yapınca elinize ne geçiyor?
Abi yere bakalım bak şöyle. Geçen gün gördüm kız böyle yapıyor ya. Bacağını böyle yapıyor kız. İnanır mısınız? Ben de şok oldum tabii. En sevdiğim ifşa etmek.
Merhaba, bugün de itiraflarımdan birini bu hesaptan yapacağım. Evet, ben saçma pozlar veriyorum. Ee, Bu da kız olduğumdan kaynaklanıyor herhalde. Çünkü erkek olsaydım kesinlikle saçma poz vermezdim. Çünkü erkek olmak. Yaşasın erkekler.
<laughs> Bu neden oluyor biliyor musunuz? Verecek poz kalmıyor abi. Aklıma gelmiyor yani. Top model değiliz ki. Ya, saçmalıyoruz. Ama ne yapalım? Amuda mı kalkalım? Ne istiyorsunuz bizden? Sinirlendim şu anda bak. Üzülüyorum da. Yargılamayın.
Hani aynada çekiniyorlar da böyle makarna gibi oluyorlar ya. Ben hiçbir zaman anlayamayacağım. Açıkçası ben kızları da anlayamayacağım da zaten. Yemin ediyorum göt kesen soğuğu. Yeter. Zaten ortalık karışık, şu kızları bir salın artık. Bırakın. Kim ne yapıyorsa yapsın.
Snap kullanan o kızların o pozları, köpekli, taçlı, abidik kubidik pozlar. Vurasım geliyor. Telefonu vurma, telefon yeni, kıyamam. Siz ağzınızı açın da diye sesler çıksın.
Güzelliğin on par etmez bendeki bu sevgi olmadığı sürece. Sevmezse
<laughs> Ya neden bazıları böyle çekildiğini bilmiyorum.
Ay dur az da şuradan çekeyim de yüzüm parlasın.
Ben, ben alma beni de.
Az bir ışık görünsün. Dur dur. Dur kız dur.
Benden mi geliyor kız?
Hı. Oldu tamam.
Ben buna emo pozu diyorum. Önceden çok vardı böyle emolar. Şu bak. <laughs> Kızım bak böyle göremiyor seni yani. Sen kim? Bilemiyoruz yani. Aa ne kadar güzel diyemeyiz yani biz bu fotoğrafında. Geri zekalı.
Standart aslında. Eşek dudağı misal. Bu ne? Ya da şu var. Bir de bu var bak. Oğlum yüzünün kalını nerede senin? Resim çektiğinin farkında mısın? Bu da var bak.
Falan yap.
Bunu niye atarsın ya? Hayır ne bu şimdi yani, sen halkadaki kız mısın? Bir de dudak büzenler. Ördek misiniz? Amacınız ne?
Çok sevdiğim bir söz var, onun alıntı yapacağım şimdi. Sana ne, sana ne, sana ne, sana ne. Bye bye. Yüzüm yoruldu, gider misin artık? Git.